Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tasarımım olan bu güzel modelin yapımını anlatacağım. İğneden tığa çevirdim. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. Yeşil ipimi aldım. Sık iğne ile başladım. üç zincir çektim ve diğer yuvama bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaptım ve üç zincir çekiyorum. Diğer yuvama geçtim. Tekrar zincir çektim ve aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Diğer yuvama geçiş yaptım. Tekrar üç zincir çekip diğer yuvaya geçtim. üç zincir çektim ve son yuvamı oluşturuyorum. dört zincirli yuva oluşturdum arkadaşlar. Araya üçer zincir çekerek tekrar dokuz zincir çektim ve tersini çevirdim. Üçüncü zincirli yuvama bir sık iğne yaparak bir yuva oluşturdum. iki zincir çektim ve tekrar ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine bir kez ipimi alıp yuvama batıp çıktım ve ipimi milime ipimden iki kez çıkardım. Bir trabzan yaptım. Tekrar iki kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden üç kez çıkarıyorum. Ve üç kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden dört kez çıkarıyorum. Tekrar üç kez sardım ve dört kez çıkarıyorum. Milimin üzerine bu kez dört kez ipimi sardım arkadaşlar. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam beş kez çıkarıyorum. beş trabzan yaptım. Tekrar zincirle kapatıyorum arkadaşlar.
dokuz zincir çektim ve aynı yuvaya on zincir çektim, aynı yuvaya bir sık iğne yaparak yaprağımı kapattım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Tekrar araya sinek kanatlarımı yapıyorum. yedi zincir çektim. Aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. beş zincir çektim ve tersini çevirdim. Yapmış olduğum zincirle yuvaya bir sık iğne yaptım tepesine. Tekrar sekiz zincir çektim ve yuvama bir sık iğne yaparak sinek kanadımı tamamladım. Tekrar yedi zincir çektim ve aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. beş zincirimi çektim. Aynı şekilde tepesine bir sık iğne yaptım. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. İki sinek kanadımı da oluşturdum arkadaşlar. Ve dibindeki diğer yaprağımı yapıyorum. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi bir kez alıp iki kez çıkardım. Tekrar iki kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden üç kez çıkarıyorum. Tekrar üç kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Dört kez ipimi çıkarıyorum. Tekrar üç kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden dört kez çıkarıyorum. Bu kez dört kez milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam beş kez çıkarıyorum. Ve on zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaparak ikinci yaprağımı da sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Tekrar bir zincir çektim aynı yuvaya. Bir sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Diğer zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Diğer yuvama geçiş yapıyorum. Diğer yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Diğer yuvama geçiyorum. Tekrar dört zincir yaparak aynı yuvaya batacağım arkadaşlar. Tekrar üç zincir ve diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Tekrar dört zincir çekerek aynı yuvaya bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Yeşil kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Fazla ipimi yakıyorum. Milimle sinek kanatlarımı düzeltiyorum. Yeşil kısmı bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki lollipopuma geçiş yapıyorum. Yaprağı ipimi aldım. Modelimin tersini çevirdim. Yaptığım sinek kanatlarından ilkine bir sık iğne yaparak başladım arkadaşlar. Araya zincir çekiyorum. Araya yedi zincir çektim. Tekrar ikinci sinek kanadıma bir sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. dört zincir çektim. Ön kısmını çevirdim ve orta kısmına bir sık iğne yaptım. Tekrar yedi zincir çektim ve bir sık iğne yaptım. Zincirli bir yuva oluşturdum arkadaşlar.
Tekrar sekiz zincir çektim ve dibine bir sık iğne yapıyorum. on üç zincir çektim. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Lollipopum oluştu. Tekrar zincirimi çekiyorum. Toplam on beş zincir çektim ve tersini çevirdim. Tekrar dibine bir sık iğne yaparak zincirli yuvamı oluşturdum ve bir zincir çekerek ön kısmını çevirdim. Sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Son yaptığım zincirle yuvamın içine sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Yarısına ulaştım ve zincirimi çekiyorum. on zincir, on zincir çektim arkadaşlar. Tekrar dibine batarak sık iğnemi yaptım ve yuvam, yuvamı oluşturdum. Arasına bir sık iğne yaptım ve diğer zincirli yuvamı oluşturuyorum. Tekrar on zincir çekiyorum. İkinci zincirli yuvamı da oluşturdum. Ve iç, zincirimin içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Aynı diğer köşe kısmında yaptığım gibi devam ediyorum.
Köşe kısmı da doldu. Tekrar tekrar zincirli yuvamın içine sık iğnemi yaparak lollipopumu bitirdim arkadaşlar ve bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. İpimi yaktım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tepedeki antenlerini ve alt kısmındaki lollipopumu da yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Modelimin arka kısmını çevirdim. Ve birinci antenime bir sık iğne yaparak başladım. sekiz zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne yaptım. Küçük bir yuva oluşturdum arkadaşlar. on bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Ve tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Diğer lollipopuma geçiş yapıyorum. Tekrar tersini çevirdim. Zincirli yuvamın tepesine bir sık iğne yaptım. Ve sekiz zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. on bir zincir çektim arkadaşlar. Ön kısmını çevirdim. Ve zincirli yuvama tekrar bir sık iğne yaparak diğer lollipopumu da tamamladım. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum.
Bu şekilde anten kısımları tamamlandı arkadaşlar. Ön kısmındaki lollipopuma geçiş yapıyorum. Bir zincir yaparak sarı ipimi aldım. Tekrar modelimin ön kısmında ara kısmına yaptığım zincirle yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar sekiz zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar on bir zincir çektim ve tersini çeviriyorum arkadaşlar. Dibine tekrar aynı yuvaya batarak bir sık iğne yaptım. Tekrar zincirle devam ediyorum. Ve ön kısmını çevirdim. İpimi on dört zincir çektim. İpimi tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. Ve bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde ön kısmındaki lollipopum da bitti arkadaşlar. Şöyle ön kısmına denk getirerek elimle düzeltiyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı bir model oldu. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.